Bitti emeklilik. Türkiye'de bitik. Yedi buçuk lira biz sürünüyoruz. Canımız da çıkmıyor ama keşke çıksa da kurtulsak. Geri hortumlarsa biz bu işin içinden kalkamayız. Türkiye on tane ülkeye yeter yemeseler. Yiyorlar, çok yiyorlar.
Ülke inşallah maşallahla yönetiliyor. Sınıf bilinci olmayan bir toplum, tamam mı? Böyle sürünmeye mahkumdur. Donarak ölen bir halk tekrar aynı yere oy veriyor.
Cehaletin gebersinler, altta kalan canı çıksın, ne yapalım yani.
Soğan ekmek yesek de oy veririz diyorlardı.
Cehaletin olduğu yerde zaten düzen de olmaz yani.
otuz bin alıyorum ben ayda, bir kebap yemiyorum, oturup şu Müslümanlar gibi yemiyorum ya. Niye diyeceksin? otuz bin adı var.
Ve muhalefetle iktidarı bizim önümüze sürüyorlar. Aynı fırın ekmek sürer gibi. Ya biz ya pide alıyoruz ya ekmek alıyoruz. İkisinden birisini. Ya değiştirelim arkadaşım, değiştirelim. Değiştirmeyi bilmediğimiz sürece biz her zaman yenilmeye, ezilmeye mahkumuz.
Ekonomiyi soruyoruz. Tekrar düzelteceğiz. Enflasyonu tek haneye indireceğiz diye.
Abi ben mi ben, ben düzeltemem. Ben şimdi konuşacak çok şeylerim var da. Şimdi ben ne konuşayım? Abi ekonomi ekonomi zengine düzelmiştir. Durumu geliri olmayanlara bozulmuştur. Bu bozulan ekonomiyi düzeltmeye gelen, gelen olmasından sonra kim düzeltecek? Zengin ekonomisi düzeldi. Daha da refah içinde yaşıyor. Daha da istediği gibi yaşıyor. Yedi buçuk lira biz sürünüyoruz. Canımız da çıkmıyor ama keşke çıksa da kurtulsak. Emekliyiz. Abi beş bine verecek, Kasım'a kadar verecek verecek ala, geri alacak onu yine. Ben geri aldıktan sonra zam yapmasın tamam, bir teşekkür edeyim. Zam yaptıktan sonra geri aldıktan sonra ben bir anlamı yok ki. Yani bu aldatmacadır. Tamam versin yine eline sağlık. Veriyor ama yılbaşına ne kadar verecek ondan sonra? Bir de ayrım var. Ayrım karşı gelenler var. Bana yok mu sana var mı? İkiye bölündü. Hani durum düzelecek gibi değil emeklilerin. Emekli şimdi konuşursak on gün yetmez konuşma. Bitti emeklilik. Türkiye'de bitik. Yani ölmeyecek kadar.
Ama şöyle bir açıklama yaptı. yirmi bir yıldır e, emeklileri, işçileri enflasyona ezdirmedik dediler.
Öyle de, söyledi ama ezildi. Ezilen emekli oldu. Asgari ücretli oldu. Emekle çalışan oldu. Gücüyle çalışan oldu. Ya, hani bu, bu mümkün değil Türkiye'de yani. Türkiye ekonomisini birisi affedersin başka yere hortumlarsa biz bu işin içinden kalkamayız. Yani Türkiye on tane ülkeye yeter yemeseler. Yiyorlar, çok yiyorlar. Kalkınma işçiden başlar, köylüden başlar, tarımdan başlar. Yani her şeyimiz bitik halinde başlamaz. Biz her şeyimizi dışarıdan ithal alırsak, samana kadar ithal alırsak, tavuğa kadar ithal alırsak bu iş yürümez. Madenlerimizi bile dışarıdan işletiyorlar. Yani işçiler bile ithal oldu. Yani ben ne, neyini öveyim artık yani. Ama zengin için bir şey diyemem. Zengini, bir de zengini konuşturun, onun da fikirlerini alın. Ben bildiğim bu kadar yani.
Nasıl değerlendiriyorsun? Tek haneye indireceğiz enflasyon diyorlar.
Yani inşallah. Güveniyoruz ya.
Güveniyoruz diyor.
Güveniyoruz. İnşallah düzelecek.
Bizden başka kimse düzeltemez dediler ekonomiyi ama her şey katına çıktı.
Yani bir bildikleri vardır.
Var mı?
Düzelir inşallah.
Enflasyon tek haneye indireceğiz diyor hükümet. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani açıkçası şu an ben inandırıcı bulamıyorum. Gerçekten ama inmesi de gerekiyor. Her şeyin fiyatı çok zamlanıyor ama maaşa gelen bir zam yok. Ben o yüzden kötü gittiğini düşünüyorum şu an ekonominin. Bence şu an kimse düzeltemez. Yani gidebilen varsa Amerika'ya gitsin, Almanya'ya gitsin, Erasmus programından faydalansın. Ben şahsen umudumu kestim. Şu an yazılım öğreniyorum. Ee, staj başvurusu yapacağım. Ortalamam da iyi. Bana vermek isteyen varsa burs lütfen. Öyle.
Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazsın.
Sen de takip et yorumları.
Ne T V?
Zeyrek YouTube kanalı.
Zeyrek YouTube kanalı. En iyisi.
Ekonomi çok iyi, süper.
Çok iyi. Memnunum abi, ne yapayım?
Enflasyonu tek haneye düşüreceğiz diyorlar.
Abi ben direnecek gücüm kalmadı. O yüzden güzel deyip geçiyoruz böyle, ne yapalım.
Hocam merhaba, ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama abi sorulacak bir şey yok ekonomiyle ilgili ya. Ortada yani.
Ama düzelteceğiz diyorlar. Enflasyonu tek haneye indireceğiz diyorlar.
Yok canım, çok zor işler onlar ya. Geçmiş olsun.
Vallahi ben hükümeti şöyle diyeyim. Hükümet kötülemiyorum da iyi de demiyorum ama devlet yaparsa devlet yapar. Hükümetin bence bir yapacağını bilmiyorum. Devlet isterse işi yapar. İsterse dünyayı da ele geçirir Türk devleti.
Ekonomi belli. İnşallah düze çıkacak ama hemen olacak bir şey de değil. iki bin yirmi altı gibi ama şu an için zor yani bu süreç.
Milleti kandırmaya devam ediyorlar. Demek ki adalet olmayan bir ülkede, güven olmayan bir ülkede hiç ekonomi düzelir mi? Bunlar boş hayal yani. Böyle bir umudumuz yok hiç. Niye düzeltmiyorlar? yirmi beş yıldır hükümetin başındalar. Büyükşehir'i de koyarsak yirmi beş yıldır. Hepsi fasafiso yani. Çok saçmalık. Hiçbir şekilde bunlar düzeltemez yani. Hele bu kafayla adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şekilde düzeltemezler. Siz eğer sürekli insanları düşüncelerinden dolayı içeri alırsanız, konuşturmazsanız, işte eleştiriyi kabul etmezseniz zaten hiçbir şekilde ekonomi asla düzelmez yani. E son iki yıldan beridir aşağı yukarı yedi liralık mazot şu anda kırk bir liralık civarlarında yani. Göz göre göre kör olmak lazım bunu görmemek ancak. E milletin gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar yani maalesef. Kusura bakmasınlar yani. Varsa tersini bize göstersinler yani. E diğer tarafta ekonomi bu kadar iyiyse e, emekliler niye aç, yarı tok yarı aç yaşıyor insanlar? En bugün günümüz şartlarında en kötü kiranın şu an sekiz bin lira düşünelim. Yani sanmıyorum bunlar da yedi buçuk lira almak ne demek yani? Bu nasıl bir İslam ülkesidir?
Ama en çok oyu da emekliden alıyor.
E, cehaletin e, gebersinler, altta kalan canı çıksın, ne yapalım yani.
Soğan ekmek yesek de oy veririz diyorlardı.
CEHALETİN OLDUĞU YERDE zaten düzen de olmaz yani. Bunu zaten ayakta tutan, bu günkü iktidarı ayakta tutan da cehaletin ta kendisidir aslında yani. Toplum bilinçli bir toplum, sorgulamayan bir toplum sürekli e, var olanla yetinmeyi, şükür etmeyi öğreniyor yani güye sözüm ona ama e, ülkemizi maalesef çok kötü durumlara götürüyorlar, bataklığa götürüyorlar yani.
E, bilmiyorum ki pahalılık çok var. Millet perişan ama bilmiyorum.
Düzelir mi? Umudun var mı?
He? İnşallah olur.
İnşallah düşürür. Ülke inşallah maşallahla yönetiliyor. Sınıf bilinci olmayan bir toplum, tamam mı? Böyle sürülmeye mahkumdur. Sıkıntılar çok büyüktür. Ülkenin doktorları hep gitti yurt dışına. Doktor bulamıyoruz. Bu çözümler yapılıyor mu? Yok. Maalesef halkta sıkıntı var. Donarak ölen bir halk tekrar aynı yere oy veriyor. Bunlar çok acı gerçekler.
Korona nasıl çıktı? üç senenin içinde bütün zamlar fırladı. Bir anda aynı şekilde de devam ediyor yani.
Biliyorsunuz seçimden sonra daha çok zam gelmeye başladı.
Evet, doğrudur. Doğrudur yani. Sanmam düzelmez.
Tek haneye düşürebilir de efendim, şöyle izah etsek başbakan hangi birine yetişecek ki? Şimdi üretim şöyle, nüfus çok olduğundan dolayı efendim bu imkansız bir şey yani, yapılacak bir şey değil. Sonuç neye gelebilir? Tek haneye düşer de ama ne zaman düşecek biz de bekliyoruz. Yok hiç görmedik vallahi. Ben markete gidiyorum, eşya aldığım zaman Bayağı bir gideyim. Bir de düşünüyorum yani şöyle bir sistem abi. Biz kendimiz inşaat sektöründe çalıştığımız için asgari ücrete çalışamıyoruz. Çünkü asgari ücret hiç et yemiyor düşünüyor. Onlar alay on bir bin. Biz ne alayık abi? Yani sana sorarsam şöyle izah edeyim. Ben otuz bin maaş alıyorum. Nasıl alıyorum? yirmi bin. Kendimi kahrederek akşam mesaide çalışarak otuz bin olay. Yani bir ustanın alacağı otuz bindir. Daha kendim de bir usta değilim. Yarın bir kalfayım. Mesaiden otuza geliyor. E düşün abi, ben otuz aldığım halde emin ol Allah'a et yemiyor. Ayda bir gerçek Müslüman olarak konuşacağım yani. O adamları demiyorum şu bu mu siyaset bilmem. Anamdan babamdan gördüğümü söyleyeyim abi. Eskiden et yerdim. Emin ol Allah'a şimdi yemiyorum ya. otuz bin alıyorum ben ayda bir kebap yemiyorum. Oturup şu Müslümanlar gibi yemiyorum ya. Niye diyeceksin? otuz bin adı var. Ben bunun üç günü dört günü rahatsız oluyorum. Çalışamıyorum bazen. Ayağım bile ağrıyor, kolum ağrıyor. E düşün abi bu asgari ücreti ne yapayım? Yani Allah rızası için bir sorayım. Yani ne yapabiliyor adam? Nasıl geçinecek? Ne yapacak? Onu bile enflasyon tek haneye düşecek. Vallahi zannetmiyorum. Başbakan buna uzamazsa hiçbir zaman bir şey olmaz. Tek haneye üç altı aydır değiller. Dediler de gördük ama tek haneyi göremez. Keşke Allah'ın izniyle görseydik ama ben inanıyorum ki Müslümanlar zor durumda abi ya. Sana şöyle izah edeyim abi, ben eskiden hiç görmüyordum millet aç kaldığını. Şu anda iki senedir markete gidiyorum, çocuk ağlıyor, anne çikolata al bana diye. Ne olay anne diye, vallahi oğul, oğul param yetmedi. Eskiden ben utanırdım öyle biri ağladığı zaman elimi atamazdım cebime. Son iki senedir elimi cebime atıp o çocuk ağlamasın diye tanımıyorum. Ağlamasın diye ahil aziz yüzde elli ise veriyorum. Al annesi, ben seni tanımıyorum ama bu çocuğa bir çikolata al. Çünkü kadın diyor ki oğlum bende para yok, sende var mı? Küçük çocuk da bala bebek ağlıyor diye ki ana yok diye sen vereceksin. E vereyim de biri de hıyar gibi bekliyor, o da ben o. E ne yapayım o çocuk ağlamasın diye. Vallahi adaleti unutmuşum, o çocuk ağlamasın diye. Al çocuk senin eline veriyorum. Çocuk da diyor bu ne, parayı da bilmeyin. Anası da diyor ki abi olmaz. E olmazsa sen niye o çocuğa bir çikolata alamazsan, bir tane bisiklet alamazsan ona cesaret nasıl gelecek? İleride ne yapacak? O çocuk nasıl yaşayacak? Her şey yani okula gönderip de koru koru okudular da beyinsizliğe giden bir toplum oldu. Ha, teknoloji elhamdülillah, internet çıktı, çoğu gitti. Buna namus diyorlar ya. O da gitti, o da kalmadı ya. Şimdiki gençlerimiz de yazık abi. Vallahi yazık. İkincisi de ekonomi de düşecekmiş bir tarafta tek haneliğe. Gitti ha gitti. Ben sizden özür diliyorum ama buna başbakan yetişirse süper olur. Yetişmezse ahil aziz vallahi milletin hali perişan. Adam yetişiyor. Yetişmiyor diye bir şey yok. Her şeyi yapabiliyor ama nedense fakir kısmına bir şey yok. Niye diyeceksin fakir kısmına bir şey yok? Abi sen yaptın, memure ölçtün, biçtin, onu yaptın, her şeyi yaptın. Teşekkür ederiz buna. Peki asgari ücretli. Niye et yemiyor? Bir de buna bir dönün de bakın. Her şeye yardım veriyorsun ama yardım verdiğin zaman o adam çalışmaya, sigortalı çalışmıyor, çocuğuna kazanmıyor, et götürmüyor. Tokuyor. Bir kenarda bekliyor. Ha bu da iyiliktir. Sen yaptın, o yapmadı. O devlete çalışmadı. Ne yapıyor? E, erzağı verdin, her şeyi verdin, güzel bir şey. Verdin abi, verdin, verdin, daha verdin. E peki bu adam yardımı aldığı zaman Tokuyup çalışmıyor. Ben öyle bak bir ara P T T'ye gittim efendim. Biz burada bir şeyi yargıya götürmüyoruz. Herhangi bir parti hakkında konuşmuyoruz. Sadece sana dile getireyim. Adam yaptığını yapmış, helal olsun. Ama gel gör ki gittik şeye P T T. Abi dul kocasından ayrılmış, aynı yatakta yatayı, özür dilerim. Tüm toplumdan özür dilerim. Aynı yatakta. O parayı alay aynı eve gidiyorlar. Parayı bölüşürler tekrar. Hanımefendi senin kocan sigortası çalışıyor diyeyim. Abi sigortalı çalışırsa kesilecekmiş. Peki sen geleceğinden çaldın, çocuğundan ondan bundan sonra et yiyemezsin. Bunu sen de devlete yardım etmen lazım ki yiyebilesin. Ama nedir mesele? Ekonomi tek haneye düşecek. Böyle bir toplum, böyle bir düşünce sahibi olan insana gelir mi? Yardımı verdin, Allah razı olsun. Kullanmayı bilmeyenler hala aç. Bunlar kimdir? Fakir kısımdır. Hiç de bilmiyor. O yardımla o yalanayı. Benim ricam odur ki başbakan e, kalender bir adam olar. Bak kalender bir adam, akıllı ve bilgili bir insan. O kalkıp da o beyni sigortası çalışan beyinsizi yola getirip de ona bakmazsa emin ol ordu millet yine açtır. Ne yapacak? Dönüp arkasına bakacak, diyecek asgari ücretli hıyar gibi yaşayacağına durumuna biraz destek vereyim de bir düzelsin, günahtır, et yesin.
Mümkün değil. Bu hükümet zaten bitik ya, ülkeyi bitirdi yani. Her, mümkün değil.
İndiremez mi abi? Düzeltemez.
Düzeltemez. Düzeltemez yani, mümkün değil çünkü.
Ama seçimden önce biliyorsun bizden başka kimse düzeltemez bu.
Vaatler verildi ama seçimden önce vaatler verildi ama hiçbir vaatte de şey olmadı. Verilen sözler tutulmadı maalesef. Ülke gitgide sıkıntı, daha batağa gidiyor. Bugünkü aldığın şey yarın üç katı aynı şeyi fiyattan alıyorsun. Ya esnaf kan ağlıyor, işçisi aynı, memuru aynı. Nasıl olacak hükümet? Yani buna bir çözüm bulması lazım maalesef. Ya insanlar geçinemiyor.
Ekonomiyi çok kötü değerlendiriyorum abi. Çok pahalı her şey. Enflasyonu indiremezler abi. Enflasyonu niye indiremezler? Şey yapmışlar, iPhone on beş getirmişler. Çelik kutularla getiriyorlar. Sanki yani bu ülke aç, hiçbir şey üretilmiyor, tarım yok, hayvancılık yok, sanki hiçbir şey yok. yüz milyarlık telefona kalmışlar, helikopterlerle indiriyorlar. Yani ülkeyi resmen şey yapıyorlar yani. Diyorlar ki biz yoksuluz, biz açız. Halbuki her şey dört dörtlük ama dört dörtlük ama baştakiler bir asgari ücreti yapmışlar on bir bin lira, on bir bin lira bir ev kirasını yapmışlar on bin lira. Adam on bin lira alacak da şey on bir bin lira alacak asgari ücret, on bin lirasını zaten ev kirasına verecek, bin lirayla nasıl geçinecek? Abi vallahi çok kötü ülkenin durumu. Düzelmez abi, bir umut yok yani.
Enflasyonu tekrar tekrar niye düşüreceğiz diyor hükümet. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Düşüreceklerini zannetmiyorum. Şu anda çıkabileceği kadar çıktı zaten enflasyon. Ya bundan kötüsünü kötüsü olmasın inşallah. Yani bundan kötüsünü de bekliyoruz ama olmasın diye temenni ediyorum. Benim temennim budur. Allah sonumuzu hayır etsin. Ya aslında ekonomide bir şey yok da ekonomi zaten bilmiyorum yani bu hükümet bu hale sokuyor. Vergi, vergi, vergi. İnsanların üzerindeki bu vergiler kaldırılırsa şayet aşırı derecede insanların üzerinde bir vergi yükü var. E, işsizlik almış başına gidiyor. E, vergiler aşırı bir yüksek. E, bunları kaldırdığın zaman E, İlla ki bu enflasyon kendiliğinden şey, düşecektir zaten. E, destek vermiyorsunuz tarıma, çiftçiye, esnafa. Yani bir yatırımınız yoktur. Yani bunları desteklemediğiniz sürece yani enflasyon düşmesi biraz sıkıntı. Yani e, düşeceğini zannetmiyorum. Düşmesi için dediğim gibi yani öncelikle bu esnafın olsun, çiftçinin olsun, vatandaşın, emekçinin, işçinin yani yanında olunması lazım. Yani bir asgari ücretin on bir liraya şu andaki şartlarda on bir liraya bir vatandaşın geçinmesi yani imkansız. Kira olmuş on beş milyar, asgari ücret on bir milyar. Nasıl geçineceğiz? E iki tane çocukla olduğunu düşünün. Okulu var, yemesi, içmesi, şunu bunu koyun üstüne bir sürü şey gidişatı var. Yani bu şartlarda e, çok zor. Yani insanlar şu anda en kötü zamanlarını yaşıyor. En, yani en kötü evreler, evrelerini geçiriyor diyeyim. Yani umut ediyorum iyi şeyler olur diye ama yani bilmiyorum yani çok zor. Şu, e, şuna da bir değinmek istiyorum. Büyük şehirde yaşıyoruz. E, büyük şehirde beklentilerimiz çok yüksekti. Hiçbir şekilde bir beklentilerimiz karşılanmadı beş yılın içinde. E, bundan önce de bir yirmi yılımız gitti. İnsanları kandırdılar. Dinden, imandan, siyasetten, oradan buradan girdiler. E, şimdiki bu büyük şehirde yaşıyoruz. Büyük şehirde bari değiştirelim dedik. Hani Türkiye genelinde değiştiremiyoruz dedik. E, büyük şehirde biz bunu değiştirdik ama bize dokunan hiçbir şey yok. Yani emekçiye, çiftçiye, esnafa anlatabiliyor muyum? Yani bilmiyorum, yukarı gelen hep insanları aynı şekilde düşünmüyorlar. Yani unutuluyor. Yani seçimden seçime, seçimden seçime bir insanlara geliyorlar. Ben buradayım diye gözüküyorlar. Ondan sonra gidiyorlar. Ben buradan vatandaşa sesleniyorum. Kesinlikle insanların yani tatlı sözlerine kanmasınlar. Yani ne muhalefette ne de iktidarda kesinlikle iş yok. Sıfır. Değiştirmeyi bileceğiz arkadaşım. Biz değiştireceğiz. Değiştirmezsek biz her zaman ezilmeye mahkumuz. Ezilmeye mahkumuz. Dört durak var ya. Belki de üç durak var. Üç durağa ben bir saate geliyorum ya. on iki saat çalışıyorum. Bir saat sabah gidiyorum. iki saat sabah gidiyorum. iki saatte geliş dört. on altı saat günde benim iş, işçilik hayatım var. Bakın beş sene oldu. beş senedir bir metro inşaatımız bitmedi ya. dört tane durak bitmez mi ya? dört tane durağı bitiremediler. E bundan önceki vatandaş zaten yirmi senedir getirmediler. Orada bıraktılar. Artık alyan galyan bir şeyler yaptılar. Metroyu orada bıraktılar. Anlatabiliyor muyum? E biz dedik ki bari bundan sonra yapalım. E arkadaşım sabah akşam işkence. İşte mi çalışasın, yolda mı çalışasın, yolda mı yorulasın? Şaşırdık kaldık ya. Yani ben şuradan kendi açımdan söylüyorum. Kendi düşüncelerimi arz etmek istiyorum. Umarım benim de vatandaşlarım buradan benim dediğime katılırlar. Ne iktidar ne muhalefet. Kardeşim kesinlikle bu seçimlerde değiştirin. Değiştirmeden yana olun. Başka bir partiler, başka insanlar gelsinler ya. Kişi önemli değil, parti önemli değil. Kişiye verin. Bak partiyi belki sevmeyebilirsiniz. O gördüğünüz ışık, vatandaş da o ışığı görebiliyorsanız, o sıcaklığı alabiliyorsanız, o iletişimi alabiliyorsanız vatandaşa çıkan adayımıza destekleyelim yani. Hangi partiden olursa olsun hiç fark etmez. Dediğim gibi yani biz bu muhalefetle iktidarı bizim önümüze sürüyorlar. Aynı fırın ekmek sürer gibi. Ya biz ya pide alıyoruz ya ekmek alıyoruz. İkisinden birisini. Ya değiştirelim arkadaşım, değiştirelim. Değiştirmeyi bilmediğimiz sürece biz her zaman yenilmeye, ezilmeye mahkumuz. Bu şekilde. Yani benim görüşlerim bu kadar.
Ekonomi nasıl olacak abicim ya? Her şey ortada değil mi?
Enflasyonu tekrar tek haneye düşüreceğiz diyor hükümet.
Hiç zannetmiyorum. Yani insanların kafası o kadar dolu ki bak mesela yürürken dahi kafamda ekonomik kaygılar var mesela benim. İki tane kamuda çalışan oğlum var. İkisi de bekar. Baba olarak diyorum ki hani çocuklar artık evlendirelim sizi. Dönüp bana söyledikleri şey ne biliyor musun? Her ay belli bir maaşı var. Kamuda çalışıyor ikisi de. Söyledikleri tek şey kaygımız var baba diyor. Yani bugün yarın evleneceğiz. E getirdiğimiz eşimize ne yapmamız gerekiyor? Başımızın tacı etmemiz gerekiyor. Yedirmemiz, içirmemiz, gezdirmemiz. Yani ekonomik, sosyal her türlü bağımsızlığımızı ilan etmemiz gerekiyor. Ama şu an mesela ben Anadolu yakasında oturuyorum.
Sultanbeyli'nde. iki artı bir altmış beş yetmiş metrekare, hani iki kişinin zor yaşayabileceği bir evin şu anki kirası on beş yirmi bin arası. E şimdi bu adam nasıl durumunu düzeltecek? Yani biz Türk insanı olarak nasılız biliyor musun? Türkiye sevdalısıyız. İşte ekmeksiz kalalım, susuz kalalım ama vatansız kalmayalım diye bir mücadele veriyoruz. Başımızdaki insanlar da işte herkes kendi maaşının, koltuğunun sevdasına düşmüş. Ekonomi battıkça gidecek yani. Çok büyük bir patlak verecek. Hepimiz altında kalacağız. Allah sonumuza hayır eylesin. Yani hiç iyi görmüyorum. Çünkü intiharlar almış başını gidiyor. Çok affedersin, zina. Ondan sonra bırak kadınları, erkekler bedenini satacak bir duruma gelmiş. Yani nasıl diyeyim ben size, yani böyle filmlerde gördüğümüz bir şey var da, yani sihirli bir değnek. Öyle bir şeyin de olmayacağına göre yani böyle sürünmeye artık devam edeceğiz, bilmiyorum. Allah sonumuza hayır eylesin.
Bir kere mahsus olmak üzere yirmi dokuz Ekim'de emekliye beş bin lira verileceği söyleniyor.
beş bin lirayla pazara gittiğinde ne alabiliyoruz? Onun ilk önce bir hesabını yapmamız lazım. Yani nasıl diyorlar? Bir parmak bal mı sürüyorlar insanların ağzına? Hani sus payı diye. Emeklilerimiz nasıl diyeyim ben sana? Artık kimisi çocuklarının yanında, kimisi e, sokaklarda öyle insanlar görüyorum. Yaşlı insanlar geliyor şu banklarda oturuyor akşama kadar. E, akşam eve giderken de hani yani otel olarak kullanıyor insanlarımız. Vallahi billahi bak şimdi bir tane simit on lira, bir tane kola veya bir içecek yirmi lira, etti sana otuz lira. Yani insanlar o otuz lirayı bulamıyor. Yani bir, bir öğün, insanın üç öğün yemesi gerekmiyor mu? Sabah, öğle, akşam. Hani diyelim ki en ideali işte sabah kahvaltısı, akşam yemeği. Doğru mu? Ara öğün olmazsa da olur. Hani e, insanlar ekonomik sıkıntılarda dolayı acayip bir durumdayız. Allah'a çok şükür hani benim bir çarkım dönüyor ama benim karşımda oturan, kirada oturan bir asgari ücretliyi düşünüyorum. Yani et girmiyor evine. Bir tane çocuğu var, okul masrafları almış başını gidiyor. Yani sonumuz hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Ancak ve ancak nasıl olur bilmiyorum. Hani Kurtuluş Savaşı'nda bizim başımızdaki o büyüklerimiz ne yaptı? Kurtuluş Savaşı'nda biz kurtulduk, vatanımızı kurtardık. O sıkıntılarda bir tanesi Atatürk gibi, sana rahmetli Özal gibi, Necmettin Erbakan bir sürü projelere imza attı ama ömrü yetmedi. İşte insanlar onun o düşüncelerini aktif hale getirmesini engelledi. yüzde yüz emekliye, memura, e, kamuda çalışanlara yüzde yüz bir zam yaptığını hepimiz biliyoruz değil mi? Hani yaş itibariyle elli üç yaşındayım mesela. Sihirli bir değnek, o da filmlerde olur diye düşünüyorum. Ben şaşkınız. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz valla.